Arkadaşlar merhaba. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu anlatacaklarım çevremdeki insanların bana anlattıkları gizemli, korku dolu hikayeler. Evlenme çağım gelmişti. Ben, annem, babam evde otururken amcam geldi. Hayati oğluna kızını istiyor dedi babama. Annem hemen kabul etmişti. Ama babam Hayati amcayı tanıyordu ve istemiyordu. Çünkü onlar sevimsiz kimselerdi. Ama annem babamı da ikna etmişti ve beni istediler. Babam istemeye istemeye beni verdi. Ben de istiyordum Ali'yi. Ali ile kısa zamanda nişanlanmıştık ve sonra da evlendik. Ailesinin oturduğu evin yanındaki eve taşındık. Ömrümün en kötü zamanları başlıyordu. Tabii anne olmak hariç. Bir gün annemelere gitmek istedim. Evden çıkınca kaynanam ve görümcem bana nereye gidiyorsun dediler. Ben de anneme dedim. Bana ağza alınmayacak hakaretler ediyorlardı. Görümcem üzerime yürüyüp saçlarımdan tuttu ve dövmeye başladı. Ben korktuğum için karşılık veremiyordum. Kaynanam sopayla vuruyordu ve ben hamileydim. Onlar beni döverken kaçıp eve girdim. Kapımı kilitledim. Ağlıyordum ve çok korkmuştum. Kocam geldi işten. Yüzümü görünce ne oldu dedi. Ben de annen ve kardeşin yaptı dedim. Ben tepki verecek sanıyordum ama o bana dalga geçer gibi yemek hazırla dedi. Ben bu nasıl insan diyordum, hiç mi sevmiyor beni diye düşünüyordum. Yemek hazırlamak için içeri gittiğimde o da geldi arkamdan. Sarılıp özür diledi. Öyle dediği için. Sevinmiştim öyle davranmasına. Çocuğumu doğurdum. Adını Hayati koydular. Bana sormadan. Kocam çalışıp parayı kaynanama veriyordu. Orada yiyip içiyorduk. Bir gün çocuğumu görmek için annem ve teyzem geldi evime. Kaynanam dışarı çıkarak onları kovdu. Annem ağlıyordu ve teyzem ile birlikte geri gittiler. Kaynanam ve görümcemden yine dayak yedim. Namazları aksatmamaya gayret ediyordum. Küçüklüğümden beri namazı hiç aksatmadım. Ama namazıma dahi karışır olmuşlardı. Kılmamı istemiyorlardı. Kılınca dövüyorlardı. Ben korkudan bir şey diyemediğim için daha çok dövmeye başladılar. Ve kocam bu duruma kayıtsız kalmadı. Annesiyle kavga etti. Babası da annesine karşı geldiği için onu evden kovdu. Oturduğumuz ev kayınbabama aitti. Kocam Çanakkale'ye gidecekti. İş bulmuştu orada. Ben de beni de götür, burada kalmak istemiyorum dedim. Biraz para biriktirip beni de yanına alacağını söyledi. Evde bir ben bir oğlum kalmıştık. Yan mahallede oturmalarına rağmen annem ve babamla görüşemiyordum. İzin vermiyordu kaynanam. Bir ay geçmişti kocam gideli. Kayınbabam öldü. Kocam babasının cenazesi için üç gün izin almıştı iş yerinden. Kayınbabamı defin ettik. Taziyeye gelenler oldu. Üç gün sonra tekrar işe gitti. Artık eskisi gibi aramıyordu kocam. Ve çok az para gönderiyordu. Yıllar bu şekilde geçti. Oğlum yedi yaşına girdi.
Bu zamana kadar kocam ancak ekmek alabileceğimiz kadar para gönderiyordu ve para biriktiremediği için yanına taşınamıyorduk. Evde yiyecek hiçbir şey yoktu. Bazen annem ve babam gizlice bir şeyler getiriyorlardı ama onların da durumları o kadar iyi değildi. Kaynanama oğlumun aç olduğunu söyleyip yemek istesem de vermiyordu ve azarlayıp beni kovuyordu. Bir gün toksak diğer gün açtık. Ben açlığa katlanabilirim ama oğlum aç kalınca yemek var mı anne der gibi bana bakıyordu. O an yüreğim parçalanıyordu. Ben namaz kılıp sabrediyordum. Yedi yıl boyunca neler neler çektim. İki gün aç kalmıştık. Ben kimseye bir şey diyemiyordum. Herkes kaynanamın korkusundan evime gelemiyordu. Sabah ezanı okundu. Namazımı kıldım. Ellerimi açıp dua ederken o an ellerimin içinden bir şey çıkıp gitti sanki. Duamı bitirip Kur'an-ı Kerim okuyacaktım. Dışarıdan sesler geliyordu. Ayak sesleri ve fısıltılar duymaya başladım. Perdeyi aralayıp baktığımda kimse yoktu. Kur'an-ı Kerim'i vitrinin üstünden alıp okumaya başladım. Henüz iki sayfa okumuştum ki evin kapısı açıldı bir anda. İçeri dört veya beş, üzeri bembeyaz birileri girdi. Ben Kur'an okuduğum için ayeti yarıda bırakmak edepsizlik olur diye okumaya devam ediyordum. Karşımda duruyorlardı gelenler. Ben bunları görünce korkudan daha içten okuyordum. Normalde böyle bir şey görsem çığlık atardım. Ama belki de Kur'an okuduğum için o kadar korkmuyordum. Ben Kur'an-ı Kerim'i okuyup bitirdikten sonra kafamı kaldırdım. Gelenler bana sabret kızım, biz senin halini bilmiyorduk. Yarın yatsı namazından sonra biz kapıya üç kere vuracağız. Kapıyı aç, korkma bizden. Bizler senin cin kardeşleriniz deyip bir anda kayboldular. Ben olduğum yerde kala kaldım. Kalbim çok hızlı çarpıyordu. Acaba açlıktan hayal mi görmeye başladım diye düşünüyordum. O gün de aç kalmıştık. Kocamın para göndermesine daha bir hafta vardı. Oğlum anne diye ağlıyordu. Ben de ağlıyordum onunla birlikte. Ama hiç isyan etmedim. Yatsı olmuştu. Oğlum da uyumuştu o sırada. Ben namazımı kıldım. Sabahki olay gerçek mi değil mi birazdan anlayacaktım. Öyle oturmuş tesbih çekiyordum. Ben kapım çalınacak mı diye bekliyordum. Ve kapı vurulma sesi duydum üç defa. Kalbim hızlı atmaya başlamıştı. Besmele çekerek kapıyı açtım. Karşımda sabah gördüğüm beyaz elbiseli kişiler vardı. Ellerinde poşetler, hepsi kapının önüne koydu. Ve bana bizden korkma, hakkını helal et, senin bu halde olduğunu bilmiyorduk deyip elime bir şey tutuşturdular. Ben çok şaşırmıştım bu hale. Hiç konuşmuyordum. Siz kimsiniz dedim sadece. O da bana eliyle işaret ederek şuradaki tepede yaşayan Müslüman cinleriz dediler. O sırada kalbim o kadar çok çarpıyordu ki olduğum yerde sarsılıyordum ve karanlıkta kaybolup gittiler. Ben hemen içeri girdim. Torbaları açıp baktım. O kadar çok yiyecek vardı ki bu yiyecekler bize bir ay yeterdi. Elime verdiği kesede altınlar vardı. Ben şükür secdesi edip Allah'ıma dualar ediyordum. Bir gün cinlere dua edeceğim aklıma gelmezdi. Ve ne zaman o tepenin oradan geçsek onlara selam veriyorum. Bu hikaye buraya kadardı. Şimdi ikinci hikaye. yirmili yaşlarıma yeni girmiştim.
Ailemle aram iyi değildi. Sürekli kavga ederdik. Bir gün babam ve annemle kavga edip eşyaları toplayıp evden ayrılmıştım. En yakın arkadaşım Ertan'ın yanına gittim. Ertan tek yaşıyordu ve bir restoranda komilik yapıyordu. Evde birkaç gün kaldıktan sonra Ertan'ın tavırları değişmeye başladı. Paranın lafını yapıyordu. Bende de para olmadığı için bana artık burada kalamazsın, git kendine kalacak başka bir yer ara dedi. Ben de oradan ayrılmıştım. Sokakta tek başıma kalmıştım. Gidebileceğim pek arkadaşım yoktu. Birkaç kişiyi aradım, onlar da kibarca reddettiler beni. Eve de gitmek istemiyordum. Geceyi geçirmek için tren garına gittim. Garın yan tarafında boş bir kulübe vardı. Genelde sokak köpekleri kalıyordu orada. Ben de geceyi orada geçirecektim. Kulübeye vardığımda iki köpek birbirlerine sokulmuşlar yatıyorlardı. Ben de çantamın üzerine kıvrıldım. Ama uyku tutmuyordu. Saat ilerlemişti. Sabah bir dayı kaldırdı beni. Gözümü açtım, karşımdaydı. Bana kalacak bir yerin yok mu senin dedi. Ben de yok dayı. Arkadaşımda kalıyorum. O da kovdu evden dedim. Üstüne başına bakılırsa sen sokakta kalanlara benzemiyorsun. Gel benle, ben sana bir yer ayarlarım, iş de veririm dedi. Ben buna çok sevinmiştim. Hem kalacak bir yer hem de iş. Çantamı aldığım gibi dayının peşine düştüm. O da üniversiteden oğlu gelecekmiş. Onun için orada bekliyormuş. Tevafuk oldu. Oğlu geldi ve dayının arabasına bindik. Köyde oturuyorlardı. Köye vardık. Beni kalacağım eve götürdü. Buranın muhtarı benim. Bu ev köyün malı. Burada kalabilirsin dedi. Ama kahvede çalışmak koşuluyla diye ekledi. Ben kabul ettim. Ev köyün dışındaydı. Çok eskiydi. Eve girdim. Evde sadece eski bir yatak vardı. Kapkacak kullanılmadığından örümcek yuvası olmuştu. Ben eve yerleştikten sonra kahveye gittim. Muhtar da oradaydı. Bana hadi bakalım bize bir çay demle dedi. Ben de demleyip servis ettim. İşe başlamıştım. Köyün geneli yaşlıydı. O gün akşama kadar çalıştım. Yoruldum. Eve gelip uyumak istiyordum. Yatağa girdim. Tam uyuyacakken çatal bıçak sesleri geliyordu mutfaktan. Kalkıp baktım. Hiçbir şey yoktu. Ben de yatağıma geçtim tekrar. Sonra evin içinde sanki biri yürüyor gibi ayak sesleri duyuyordum. Ben acaba biri mi içeri girdi diyerek seslendim. Ama ses yoktu. Ve sesler kesildi. O gece sabaha karşı bir çığlık sesiyle uyandım. Gözlerimi açtığımda Allah'ım sen koru ya Rabbim. Evin tavanında simsiyah kocaman bir yılan bana git buradan diyordu. Korkuyla ışığı açtım. Kaybolmuştu. Ben kendi kendime soruyordum. Acaba evde bir şey mi var? Neden böyle şeyler oluyor diye. Sabah kahveye gittim. Çayı demledim. Köylüler gelmeye başladı. Bana nasıl, iyi uyuyabildin mi dediler. Ben de gece sesler duyduğumu söyledim. Köylüler birbirlerine baktılar. Ve sonra bana ne oldu peki sonra dediler. Ben de olanları anlattım. Sabaha karşı gördüğüm yılandan bahsettim. Bana senelerdir o evde kalan herkes bu sesleri duyduğunu söylüyor. Zamanında bir büyücü kalmış orada ve kaldığı ilk gece o evde ölüsü bulundu. Büyü malzemeleri varmış her yerde dediler. Ben bunu duyunca evde kalmaya tırsar olmuştum. Kahveyi kapatıp eve gidecektim ama camiye gidip hocayla konuşmak istedim. Hocanın evine gittim.
Duyduklarımı ve dün gece yaşadığım olayları anlattım. Hoca bana dua etmemi, eğer biliyorsam Ayetel Kürsi okumamı söyledi. Ben bilmediğimi söyleyince kağıda yazıp verdi. Eve geldim. Kağıdı yatağımın yanına koydum. Korkum hafiflemişti. Uyudum. O gece yine sabaha karşı seslere uyandım. Ayak ucumda simsiyah, kırmızı gözlerle bana bakan bir köpek gördüm. Aklıma hocanın kağıda yazdığı Ayetel Kürsü'yü okumak geldi. Elimi yatağımın yanına attığımda kağıt yoktu. Dua bilmiyordum. Allah'ım yardım et dedim. Bana hırıltılı bir ses tonuyla buradan git. Eğer gitmezsen seni öldürürüm diyordu. Sonra kayboldu. Sabah olmasını beklemeden eşyalarımı bile orada bırakarak evden çıktım. Kahveye gidiyordum. Orada kalmak daha iyiydi. Mezarlığın yanından geçerken beyaz bir şey gözüme çarptı. O yöne bakınca ayaklarından asılmış bir ceset gördüm. Koşarak kahveye geldim. Sabaha kadar orada kaldım. Sabah olunca köylülere mezarlıktaki cesedi anlattım. Hep birlikte gidip baktığımızda gerçekten ayaklarından asılmış bir ceset. Kefen bezinin üzerine değişik semboller çizilmişti. Köylüler geçen hafta defnettikleri Hacı Ali diye birinin olduğunu söylediler. Hacı Ali'ye büyü yapılmış. Mezarında bile rahat vermeyen bir büyü. Karısı büyü malzemelerini çıkardık ama büyüyü bozacak hoca bulamadık dedi. Ben de o köyden ayrılıp evime döndüm. Hikayelerimi dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.